Evet, Brotherhood Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. on bin takipçi olduk. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten yoğun bilgi var. Özellikle son YouTube videomda çok güzel yorumlar geldi. Tabii ki her videomda böyle yorumlar geliyor ama YouTube'un izleneceğini pek düşünmüyordum açıkçası. Çünkü insanlar genelde uzun videoları pek izlemiyor diye düşünüyordum. Özellikle gençler. Çünkü sebebini bir önceki videomda bahsettim. Bu videoyu da aslında ona özel çekiyorum. Çok güzel bilgiler vereceğim. Özellikle spora yeni başlayanlar ya da gelişimde sıkıntı yaşayanlar, gelişimi duranlar, yavaşlayanlar bu videoyu izlesin. Şimdi önce genel bilgilerden bahsedeceğim. Herkes için konuşacağım. Sonra zayıflar için, şişmanlar için ve skinny fatler için ayıracağım. Arkadaşlar ben zayıf da oldum, şişman da oldum, skinny fat de oldum. Yani ben üçü de oldum. O yüzden üçü hakkında da tecrübelerim var. Üçü hakkında da e, farklı sonuçlar aldım. Bunları hepinizi size aktaracağım. Zaten uzmanlığım fitness üzerine, biliyorsunuz bunu. Şimdi gelişiminizin ilk senesi çok hızlı olacak arkadaşlar. Yani mesela ilk sene atıyorum şu an yüzde beş yüz gelişirsiniz. Ama bu ikinci sene yüzde dört yüze düşer. Sonra yüzde üç yüze düşer. Ve bu her sene azalarak gider. Yani bu bundan faydalanacaksınız arkadaşlar. Sizin ilk seneleriniz en verimli olduğunuz seneleriniz. Benim yaptığım en büyük hata buydu. Benim ilk beş senem neredeyse çöptü. Çünkü o zamanlar bilgi yoktu. Hani kısıtlıydı bilgi. İnternette bu kadar fitness hakkında bilgi yoktu yani. Birkaç eleman vardı konuşan. Onlardan ne dediğini bilmiyordu yani açıkçası. Sadece birkaç hoca düzgündü. Dolayısıyla ilk yılınız çok verimli geçme, geçmesi lazım. Benim geçmedi ama ileride tabii ki de bunu eğer çok kendinizi böyle geliştirirseniz illa ki tabii ki istediğiniz vücuda erişeceksiniz natural olarak. Ama onun dışında eğer doğru bilgiyle giderseniz, ki bu, bu videoda hepsine bahsedeceğim. Bunları yaparsanız çok daha hızlı gelişeceksiniz arkadaşlar. Şimdi önce zayıflar için başlayalım. Şimdi eğer zayıf olarak başladıysan ve gelişemiyorsan, özellikle kilo alamıyorsan, bu en çok öğrencilerimden gelen şey şu: kilo alamıyorum. Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum. Şimdi birincisi arkadaşlar, hepiniz yediğinizi zannediyorsunuz ama bir kalori hesabı yaptığınızda aslında ne kadar az yediğinizi fark edeceksiniz. Hiçbiriniz kalori hesabı yapmıyor. Gidin MyFitnessPal ya da herhangi bir, bu arada reklam değil, herhangi bir ücretsiz e, kalori hesabı programından yediklerinizin kalorisi, kalorisini hesaplayın. Hani bunu bir hafta yapın, öyle her gün yapmanıza da gerek yok. Hafta deneyin, bakın kaç kalori alıyorsunuz. Gerçekten e, almanız gereken kalori alabiliyor musunuz? Onun dışında beslenmeyi geçtim. Antrenmana gelelim. Şimdi bir kere yeni başladıysan zaten full body yapman e, saçma değil. Bence full body yapman daha iyi. Ya da iki iki hani push pull legs şeklinde de yapabilirsin. İlk iki aylar o kadar önem, önemli değil. Yani ilk aylar senin vücudunun adapte olması, hareketlere adapte olması, kasının adapte olması. İlk aylar tamamen adapte. Ve size şöyle güzel bir bilgi vereyim. İlk ay yapacağınız zaman, özellikle şişman olanlar için de konuşuyorum. Hem yağ yakarsınız hem kas eklersiniz. Şimdi şu an bu naturaller için imkansız. Ancak ilk zamanlar için eğer spora yeni başladıysan bu mümkün. O yüzden diyorum hep ilk yılınızı çok iyi faydalanmanız lazım. Peki hocam, Nasıl antrenman yapacağız? İlk ay sadece vücudunu adapte etmek için gittin, düzenli gittin. Ondan sonra sende bitiyor. Eğer gerçekten güçsüzsen, güçsüzden kastım ne? İşte bench'in çok zayıf, compound egzersizlerin zayıf, mesela presslerin zayıf. Eğer böyle çok güçsüzsen, zayıfsan benim önerim split yapma. Full body de yapma. Compound egzersizlerle güçlen. Ee, nedir bunlar? İşte makine yerine dumbbell kullan. Normalde ben makine öneririm. Benim öğrencilerimin çoğu da bilir. Çünkü makineleri yapan insanlar zaten anatomiyi bilen insanlar. Bunu böyle rastgele sanayide bir insan yapmıyor. Bunu yapan insan anatomi bilen insanlar. Şimdi benim önerim normalde makine. Ancak eğer güçsüzseniz bu sefer dumbbell önereceğim. Neden? Çünkü e, dumbbell'la daha çok enerji alıyorsunuz. Daha çok güç gerekiyor. Şimdi dirsekleriniz var, e, tendonlarınız var. Yani bunların hepsini serbest ağırlıkta yaptığınız zaman çok daha güçlenirsiniz arkadaşlar. Ha tabii ki sakatlık riski daha mı yüksek? Evet. Bu yüzden hareketlerin formunu bilmek zaten faydalı. Peki diyelim bunları yaptınız, güçlendiniz ya da diyelim ki zaten güçlüsünüz çoktan, yani bench'iniz falan gayet ortalama. Hani çok güçlü olmanız zaten beklenmiyor ama ortalama diyelim. O zaman makine yapacaksınız. Yani serbest ağırlıkta vaktinizi harcamayın. Direkt makine yapın. Makine yaptığınız zaman bir daha az gelişirsiniz, iki daha ağır girersiniz. Neden daha ağır girersiniz? Çünkü dumbbell yaptığınız zaman, örnek veriyorum. Bench press için konuşuyorum mesela. Örnek verelim. Bench press'te belki elli kiloyu çok rahat yapamayacaksın. Ve yapamadığın zaman sakatlanma riski var. Niye? E çünkü o ağırlığı tutan bir şey yok. Ama makinede öyle değil. Makinede herhangi bir machine chest press düşün. Chest press ittin. Diyelim ki yapamadın. Gücün geliyor. Sana doğru geliyor. Bıraktığın anda makine kendini bırakır. Sana bir şey olmaz. Bu yüzden makine zaten daha güvenli. Onun dışında duruma göre beslenme için de tabii ki beslenme zaten bu işin yüzde sekseni. Sürekli beslenmeyle ilgili videolar attım. Instagram'da bununla ilgili çok fazla videom var. Gidin izleyin. Ee, tabii ki hedefe göre, kiloya göre, hormonlara göre değişir. Ya bu yüzden koç görüyorum. Bu yüzden maksimum sonuç almak isteyen insanlar için kurslar yaptım. Ve kilo alamayan bir sürü insan da gayet de güzel kilo aldı. Buralara koyarım. Onun dışında genel olarak bu kadar. Ha başka sorunuz varsa yorumlara yazın. Hepinizi cevaplıyorum. Hiç sıkıntı yok. Evet, yağlı insanlara gelelim. <laughs> Yağlı olmak ya başlangıç için evet biraz zor ama tabii ki bunun da çözümü var. Şimdi öncelikle benim önerim ilk aylar gerçekten yağlıysanız ama böyle hani sadece göbekten bahsetmiyorum. Yağ oranınız gerçekten yüksekse ve tamamen yağla kaplıysanız evet o zaman tabii ki yağ yakacaksınız. Bir kere sürekli kardiyoya abanmayın. Önemli olan zaten şu an sizin kas kütlenizi koruyup ya da kas kütlenizi ekleyip yağ yakımına destek olarak vermek. Eğer yağ yakımına fokuslanıp antrenmana yani ağırlığa odaklanmazsanız, kas gelişimine odaklanmazsanız e bu sefer skinny olacaksınız. Yani zayıf olacaksınız. Hiçbir şey kazanmayacaksınız. Sürece baştan tekrar başlayacaksınız. Peki ne yapacaksınız? Bir kere beslenme bu işin çok önemli. Yani özellikle yağ yakanlar için konuşuyorum.
Ne yapacaksınız? En fazla bakın, en fazla üç dört ay diyet. Yani benim önerim üç aydan fazla yapmayın. Neden? Sürekli sürekli söylüyorum. Kalori azalırsanız ve yağ yakımını, yağ yakımı için çok uzun diyetler yaparsanız e bu sefer testosteron düşecek, gücünüz düşecek, stresiniz yükselecek. Yani bu vücut için iyi bir şey değil. Uzun vadeli yapmayın. Ha tabii ki yüzde otuz, yüz elli kilolardaysanız ve diyetisyen yapıyorsanız o zaman ayrı konu. Ben herkes için konuşmuyorum. Genel öneridir bunlar. Antrenman nasıl olacak? Kardiyo tabii ki yapacaksınız ama aşamalı aşamalı. Şimdi önce mesela diyette, beslenmede hepsi aşamalı. Nasıl aşamalı? Diyelim ki diyete girdiniz. İlk hafta şekeri kesin. İkinci hafta karbonhidratları azaltın. Üçüncü hafta yeşilliği çoğaltın gibi gibi gibi. Yani bir anda böyle sert diyetlere girmenin bir anlamı yok. Zaten vücut buna hazır değil. Sen bunu direkt böyle vücuda bu şekilde sert bir diyet yaparsan üç dört ay sonra sen kilo veremeyeceksin. Arkadaşlar ilk hafta bana böyle bazen fotoğraflar geliyor. Hocam işte şu kadar kilo verdim ilk haftada. İşte üçüncü haftadan sonra yavaşladı. Niye? Çünkü senin ilk hafta verdiklerin yağ değil. Çoğunluğu su ve kas. Eğer bu kadar fazla kilo veriyorsan bunun çoğunluğu kas. Arkadaşlar haftada benim önerim maksimum bir iki kilo. Eğer çok kiloluysanız yüzde üzeri için konuşuyorum. iki kilo okey ama onun altı için maksimum bir kilo. Onun dışında e, dediğim gibi aşamalı. Peki antrenman nasıl aşamalı? Arkadaşlar ağırlığa önem vereceksiniz. Haftada dört beş gün ağırlık. Peki kardiyoyu nasıl yapacaksınız? İşte kardiyo da aşamalı. Önce ilk hafta mesela ip atlama yaptınız. Bu arada kardiyo olarak ip atlama, koşma ya da gölge boksu öneriyorum. Çünkü bunlar çok daha hızlı e, yağ yakmanızı sağlayacak. Evet. Aşamalı nasıl yapacaksınız? Diyelim ki ilk hafta haftada üç gün gidiyorsunuz. İkinci hafta haftada dört gün gitmeye başladınız. Dördüncü hafta hafta beş gün gitmeye başladınız. Bir de üstüne kardiyo eklediniz. Ondan sonra kardiyoları arttıracaksınız. Her iki hafta bir mesela kardiyo bir kezse iki kez, sonra üç kez diye diye arttıracaksınız. Yani diyet zorlaşırken antrenman da aynı şekilde zorlaşacak. Neden? Vücudun metabolizmasını hızlandırmanız lazım. Evet, skinny fatler arkadaşlar bence kişisel görüşüm. Skinny fatler diğer hepsinden daha zor. Niye? Çünkü ikisinin ortasındasın. Yani yağlı mısın, zayıf mısın belli değil. Göbeğin var ama kas yok. E şimdi hangisini yapacağım? Bu sizde bitiyor. Aynaya geçeceksin kardeşim bak. Aynaya geçeceksin. Bakacaksın. Eğer çok yağlıysan, yağlı olmayı sevmiyorsan o zaman bir iki ay yağ yakacaksın. Ama benim önerim kesinlikle ama kesinlikle önce kas ekle. Çünkü ben o hatayı yaptım. Önce yağ yakayım dedim. İnanılmaz derece zayıfladım. Böyle kemiklerim falan göründü. İskelet gibi oldum. Hiç estetik bir görüntü değil. İkincisi de zayıflamam bir anlamı olmadı. Yani zayıfladım, bu sefer çok zayıf oldum. Hani hiçbir anlamı olmadı. O yüzden kesinlikle önce kas kütlesi ekleme taraftarıyım. Ondan sonra yağ oranı yak. Önce mesela bir altı ay bulk yap- yapacaksın. üç ay definasyon yapacaksın. Bu şekilde ilerleyeceksin ya da tam tersi. üç ay yağ yakım, altı ay bulk. Artık sen de bitiyor.
Peki skinny fatler neye dikkat edecek? Arkadaşlar skinny fatlerin beslenmesi çok önemli. Neden? Ben skinny fat olarak biliyorum. Biz daha çok, biz çok hızlı yağlanıyoruz. Yani bizim yağlanma sıkıntımız hızlı olduğu için insanlar bunu anlamaz. Siz gerçekten bu böyledir bu arada. Hani çok hafif yeseniz bile, diğer insanlardan daha az yeseniz bile çok daha hızlı yağlanacaksınız. Bu genetik bir şey. Maalesef bu gerçek. Bu yüzden sizin diyetinize ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Yani disiplinli olacaksınız. Bu iş disiplin işidir. Bu iş motivasyon işi falan değil. Böyle video izledim, işte testosteron, testosteron boost izledim, spora gittim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Disiplin. Bakın ben yağmur yağdığında, kar yağdığında her gün çamurlar çamurlu çamurlu gittim spora. Hatırlıyorum yani ben o zamanlar tabii çok fazla tutkuluydum. Hala tutkuluyum ama o zamanlar daha bir ayrıydı. Yani ben her koşulda gidiyordum ki bizim yaşadığım yerde e, çok hava koşulları rezaletti yani. Ama ona rağmen gidiyordum. Hatta o zamanlar gittiğimde o hava koşullarında kimse gitmiyorken salon daha boş oluyor, daha iyi oluyor. Ve yürüyeceksiniz. Skinny fatler, bu arada yağlılar için de konuşuyorum. Daha fazla hareket edeceksiniz, yürüyeceksiniz. Araba falan kullanmak yok. Şu an ben videoyu arabada çekiyorum ama ben hala antrenmana yürüyerek giderim ve benim ant-, salonla burası otuz dakika sürüyor. Git gel bir saat sürüyor ve hep tepe yani. Benim öğrencilerim bir burada yaşayan öğrencilerim de var. Hepsi bilir. Tepe, tepe çıkıyorum yani. Bugün bacak günümde mesela. Ekstra iki bacak antrenmanı daha attım yani. Ama dediğim gibi disiplin işi, mazeret yok. Evet, video uzun oldu. Arkadaşlar ilk YouTube videomu izleyip yorum atanlar için konuşuyorum. Özellikle onlar için konuşuyorum. Gerçekten bayağı bir yorum geldi. Hepinize teşekkür ederim. Videolar bu şekilde uzun mu olsun? Yani uzun, bilgi verici ve değerli mi olsun? Yoksa sürekli böyle editli mi olsun? Hani Instagram'da yaptığım gibi böyle ortaya işte ses efektleri, görüntüler falan koyuyorum. Benim kişisel görüşüm uzun videolar daha değerli. Neden? Bir, dopamin seviyeniz için iyi. Uzun video izliyorsunuz. Odağınız artıyor. Özellikle çoğunuz genç yaşta ders çalışıyor ya da işe gidiyor ya da bu antrenmana fokus için de aynı zamanda geçerli. Odağınızı arttırmanız için uzun video izlemeniz lazım. Ben o yüzden bu videoları daha çok seviyorum. İzlenmeyeceğini düşünüyordum ama bayağı izlendi. Görüşünüzü merak ediyorum yani yazabilirsiniz. Onun dışında yine sorularınızı cevaplarım, hiçbir sıkıntı yok. Aşağı yorumlara yazın. Cevaplıyorum hepsini. Evet. Onurlu ve güçlü kalın.